Gelmeyecek galiba, vazgeçti. Belki de hissetti. Arayayım mı?
Tamam. Tamam ara. Ha Zeynep. Sakin konuş, tamam mı?
Tamam. Hadi şöyle aç şu telefonu. Yok, açmıyor. Açmıyor.
Zeynep, operasyon iptal ediyorum. Üzgünüm.
Peki tamam. Turna.
Allah'ım ne yaptım ben? Allah'ım ne yaptım ben? Melek eğer babana bir şey olduysa bittik biz. Bittik, bittik. Ama o da hak etti değil mi? Gördün değil mi beni boğazımı sıkıp nasıl öldürmeye çalıştı? Gördün değil mi Melek? Ah! Ne yapıyorsun ya? Yuu! Bu ne?
İyi misiniz hanımefendi?
Değilim. Öldürmeye çalışıyordun bizi, farkında değil misin?
Sen atladın kardeşim önüme. Önce yolda yürümesini öğren de sonra hesap sor bana.
Ne demek yolda yürümeyi öğrenin ya? Sen direksiyonu yerine nereye mi tutuyorsun da görmüyorsun yolu gerizekalı?
Sen kime gerizekalı diyorsun?
Alo Şule Hanım. Alo.
Anne bize yardım et.
Beğendin mi? Şule Hanım. Bana ne olduğunu anlatmayacak mısınız? Buluşmaya da gelmediniz.
Benim derdim bana yeter.
Anladım. Ben sadece merak ettim.
Gelmedim. Gelemedim. Çünkü kocam bizi evden attı. Oldu mu? Rahatladın mı?
Ne yapacaksınız peki şimdi? Gidecek, kalacak yeriniz var mı?
Yok.
Ya bizim İstanbul'da çalacak tek kapımız yok zaten.
Ha, bana bir iki dakika izin verir misiniz? Bir telefon etmem gerekiyor. Geliyorum hemen.
Sen de nesini seviyorsun şu kadın hayatta anlamadım.
Alo anne.
Efendim Zeynep'ciğim?
Ha, bir sorun var. Yani sorun değil de.
Bir şey mi oldu?
Ben Şule ve Turna ile beraberim. Onları eve getirmek istiyorum.
Aa, eve mi? Ne olmuş? Yani niye evlerinde değiller?
Cengiz'le Şule kavga etmiş. Cengiz de onları evden atmış. Şimdi gidecek yerleri yok. Yani onları böyle ortada bırakmak istemiyorum. Ama eğer senin için uygun değilse bir otele de yerleştirebilirim. Turna...
Gözünün önünde olsun istiyorsun.
Evet.
Hayır sen niye benden izin almadan arıyorsun ki zaten? Cengiz baban öldüyse bizi hapse atacaklar. O zaman da böyle şeyler içemeyeceksin biliyorsun değil mi?
Hapse mi?
E, evet. Beni hapse atacaklar. Sen nereye gideceksin? Kedi nereye kuyruğu oraya. Ben senin annenim. O yüzden saklanmamız lazım. Anlıyor musun? Hı hı. Aferin benim kızım. O yüzden beni dinleyeceksin. Benim sözümden çıkmayacaksın. Anladın mı? Evde de ne yaşandıysa yaşanır. Kimseye anlatmayacaksın.
Allah. Şule Hanım. Buyurun gidiyoruz.
Gidiyor muyuz nereye?